Faul bekledi Kahramanmaraş Kurtuluşspor. Vurdu ve gol. bir sıfır öne geçti Kara, Karaziyaretspor. Eren attı yanlış görmediysem. Eren'in golüyle Eren güzel bir prese bıraktı. Kaleci Deniz'in üstünden ve Karaziyaretspor'u bir sıfır öne geçiren golü attı. Evet, Karaziyaretspor Eren'in attığı şık golle bir sıfır öne geçti. Ve beraberlik golü geldi. Eşitliği sağladı. Esabil attı galiba. Ya, golü yanlış görmediysem. Esabil Sığırgü'den skor eşitledi bir bir. Evet, karşılaşmada ikinci yarı başladı. E, yayının açısını değiştirdim. Fark karşı tribünden izliyor, yap-, yapıyorum yayını. Karaziyaretspor iki bir öne geçti karşılaşmada. Kaleci yapı hareketi. Faul, evet. Faul verdi. Penaltı verdi. Evet. Kaleciye faul verdi zannetmiştim ama penaltı vermiş. Kahramanmaraş Kurtuluşspor penaltı atışı kullanacak. Kahramanmaraş Kurtuluşspor penaltı atışı kullanacak. Topun başında Mehmet Ballı var. Kahramanmaraş'ın önemli futbolculardan bir tanesi. Vurdu ve skor.
Ve dostluk maçı sona erdi. E, maçla ilgili detayları Maraş'ta Spor Gazetesi nokta com'dan e, izleyebilirsiniz, e, öğrenebilirsiniz, okuyabilirsiniz. E, Merkez bir futbol sahasından e, yayınımız burada son oluyor, sona eriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Elimizden geldiği kadar sizlere kaliteli bir yayın vermeye çalıştık. E, herkese mutlu akşamlar. Yaşar, sen ne söylersin?
Bizi yayınımızı izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederiz. Selamlar, sevgiler.
Yaşar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.